Onu hallediverelim.
Böyle yapınca siz bana kızıyorsunuz ama insan da hakikaten bu yaz aylarında Haziran'ın orta sonu falan İzmir'de sıcak biliyor musun? O yüzden <laughs> mesela ne kaybettik? Yani ben mesela şu an daha rahatım ve mesela 1-2 saat daha yayına devam edebileceğim ve <laughs> bence iyi geldi yani. Anladın mı? Banyo diyemem ama saçımı da yıkamadım yani.
Sen al bakayım şu an eline.
Siz aldınız mı?
O AR mi lan? AR değil ki o. O SMG.
Benimki SMG.
Ha, şimdi koy. Yok başka bir şey yok.
Ama mesela iyi oldu. Yayın daha uzun sürecek yani, anladın mı?
Yani
Bir de İzmir nemli. Mesela terliyorsun oturduğun yere böyle bir.
Olur öyle şeyler diyelim o zaman.
rengi.
Ben demin dedim ya bir sıcakladım falan.
Eyvallah saldırayım.